Bugünkü videomuz e, zattı ama en birincisi ki Ramazan bayramınız mübarək olsun. E, mən süfrə istəmirəm, sadəcə bu müqəddəs bayramdır. Hamı bayramlarda zad istəyir falan, mən evimdə. Dostlar, bayramınız mübarək. Amin. yüz yaşayasınız falan da. <laughs> Dostlar, bugün Brawl Stars karakterleri beş, beşli hesaplamalarda qaldı. Bunlardan çox sevdim. Və bəzən farklı bir qazanacaq, bəzən farklı bir qazanacaq. Belə-belə gələcək, milyon dənə bölüm olacaq. Bu birinci bölüm. <laughs> Bu çocuğum için ne yapayım? Son beş kişi kalmış. Ha, ne yapayım acaba? <laughs> Aa, orada pony mi var? Hayır, Bonnie benim dostum. Savaşacağım onunla ama ilk önce Bonnie'ye yardım etmeliyim. Bonnie, gel buraya. Gel, gel. Kim lan o? Lan o kim? Lan sen misin abi? Yapma ne olur. Benim dişimi kopartan. Aha! Ya! Ya! Tam vuracakken. Ya! Edgar seninle sonra konuşacağız. Aa! Aa! Sıkıyorsa benimle kapış. Aa! Sen çok mu şımarıyorsun bakalım? Sen şımarıyorsun. Aa, pfu. Tıkşım tıkşım. Pum. Seni karnından döverim. Anladın mı beni? Aa! Aa! Dostlar, geri bölüşümlerle ölüp El Primo. Kalan savaşçılar dört. El Primo elendi. Vit. Bonnie. <laughs> Seni öldüreceğim. Tankıma binebilmişim de tankımın silahı bende var. <laughs> Senin işin bitti. Sen çok zorlanacaksın. Aa, sıkayım mı? O sırada bunu duyan Mortis. Mortis. Lingaloftu.
Mortis. Lingalof'tun dostuma bir şey yapamazsın. Aa, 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 yapmayacağım. Aa, aa, aa. Bonnie senin, Bonnie seni dostum bilirdim. Arkamdan bıçaklamışsın. Onu yapma. Oo. Dostum, hallettim. Bu savaşı ikimiz kazanacağız. Ve bunlar dostlar. Bunun adı ne olsun? Bunun adı benim adım olsun. Necef. Bunun adı Ali. Kardeşimin adı Əliş olsun. Senden dost olmalıyız. Hemen. Lan Türk geliyor. Ehe! O sırada bunu duyan Türk. Geliyorum. Geliyorum. İşiniz bitti. Oh! Edgar. Seni kurtaracağım. Ne oldu? Bak sen de gel. Pat. İşiniz bitti. Sizi yumruklarımla öldüreceğim. Aa, elim. Bu sana bir tuzakıydı. Ah, neden ben bu tuzağı yedim? Yazık kafama. Dostlar, bu Ramazan'ın bölümü. Yani Ramazan bölümü. Size bunu yedirtmeyeceğim. Başımdaki yeşil nokta bana yardım et. Benim gücüm beni güçleştirdi. Şimdi işiniz bitti. Hayır. Mortis dostum. Benim de iğnem var. Korkma. Hayır, bana yapma sakın. Hayır. Oo. Arkadan sesler geldi. Televizyondan. Dostlar, ne ses eşitsiniz televizyondan geldi. Ben komik video açmışım, bütün sesler var. Şimdi. Aha. Lan videoda mıyız? Hemen bir şey yapmalıyım. Dostum. Ben gidelim. Sen hayır gidemezsin. Mortis'in gücü. Ne yapıyorsun? Hayır. Hayır, ne yapacaksın bana? Oo, bu, oo. Aa! Ha, Mortis'in acısını alacağım. Mortis, neden yaptım bunu? İkimiz kaldık.
Lan ne yapıyorsun? Oo! Bana bir şey yapamazsın. Oo, bom. Bom. Oo! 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 Öleceksin. Aa, gözüm. Ne kadar da yalan olsam senin için ölmeyeceğim. Aa, aa, aa. Son sözün ne lan? Aa! Öleceksin. Öleceksin. Aa! Ölmeyeceğim. Mortis'in baltası. Bu bana yadigar kalmıştı. Bunu sen tepene çırpacağım. Oo! Türk senin ben. Puh! Ve Türk havalara uçtu. Hayır. Hayır. Düşeceğim. Ölmek istemiyorum. Hayır. Hayır. Oh. Edgar birinci. Yay! Video bu kadardı dostlar. Allah'a ısmarladık.